Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Çocuğun hayırlı bir evlat olması için anne istediği gibi bolca dua edip Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Ancak hamileyken dil ile yapılan dualarla birlikte lisan-ı hal, hal diliyle de yapılan dualar çocuğun hayırlı bir evlat olmasında büyük rol oynar. Annenin hamileyken ya da hamilelikten önce ve sonra yaptığı davranışlar çocuğun ruh ve beden sağlığını olumlu ya da olumsuz olarak akseder. Çocuğun hayırlı bir evlat olmasını isteyen bir anne öncelikle kendi davranışlarını Allah'ın istediği tarza çevirmelidir. Hamilelik esnasında ve hamilelikten önce ve sonraki tüm davranışların çocuğun hayatına müsbet ya da menfi tesirlerinin olacağı unutulmamalıdır. Yurt dışında yapılan bir araştırmada hamilelikleri izlenen deneklerden alkol kullanan annelerin çocuklarının suça bulaşma oranı %55'tir. Anne karnında küfür ve bağırmalara maruz kalan çocukların suça bulaşma oranı %68'dir. Huzurlu, sessiz ve sakin hamilelerin çocuklarında ise bu oran %5 olmuş. Bu nedenle hamilelikte sessiz ve dingin bir ortamda kalmak, mümkün olabildiğince Kur'an okumak gereklidir. Anne karnında bebek anlamaz diyerek davranışlarınızdan kaçınmadığınız takdirde bütün etkilerini bebeğinizde göreceksiniz. Aynı şekilde ettiğiniz duaların ve okuduğunuz Kur'anların da tesirini göreceksiniz. Yapılan bir araştırmada bebeklere anne karnında Kur'an'dan bir sayfa dinletilmiş, doğum sonrası çocukların daha önce hiç duymadıkları başka bir sayfaya oranla anne karnındayken dinledikleri sayfayı daha kolay ezberledikleri tespit edilmiştir. Bu tecrübe dikkate alınmalı ve anne Kur'an okumalarını çoğaltmalıdır. Anne bebeğini uygunsuz sözlerin söylendiği ortamlardan da uzak tutmalıdır. Dedikodunun kol gezdiği, günahın konuşulduğu sohbet meclisleri hem Allah için hem de savunmasız bebek için terk edilmelidir. Peki ağlayan bebeklerin Kur'an-ı Kerim'i duydukları anda verdikleri tepki, sosyal medyada paylaşılan bu videolar izlenme rekoru kırıyor. Gelin bu inanılmaz anlara hep birlikte bakalım.
جاءكم وفي ذلكم بلاء إن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Really?
بسم الله الرحمن الرحيم. وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا
أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن
Müslüman anne babaların dünyaya gelen çocuklarını sünnete uygun olarak yetiştirmek istemeleri onların en güzel dilekleridir. İleride pişman olmayacağımız, iftihar edeceğimiz evlatlara sahip olmak istiyorsak işi daha en başından sıkı tutmalı kanaatindeyiz. Temelde hata yapmayalım ki hayırlı neticeler alınabilsin. Temeli sağlam bir bina yıkılmaz. İlk libas. Bebeğin doğduğu gün ona giydirilen ilk kıyafetin zıbbın, kundak, göbek bağı ve bunun gibi beyaz olması isabetlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma'nın doğumunda hazır bulunan Sevde binti Misra bebeği sarı bir kundağa sarar. Az sonra gelen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma müdahale eder. Sarı bezi atıp beyaz bir beze sarar. Bizzat kendi kızı için yaptığı bu uygulama yeni doğan yavrunun tertemiz beyazlar içinde olmasını arzulaması bizlere de güzel bir misal teşkil eder. İlk gıda. Yeni doğan bir bebek dünyaya tok olarak geldiğinden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mideye giren ilk gıdanın süt olmamasını istemektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kızı Hazreti Fatıma'nın hem de Ümmü Süleym'in çocukları doğduğunda onlara tahnik yapmıştır. Tahnik hurmayı ağızda çiğnedikten sonra çocuğun ağzına dokundurmaktır. Bu da çiğnenen hurmadan bir parça parmağa konup çocuğun ağzına sürdürülerek gerçekleştirilir. Parmak aynı zamanda ağzın sağına ve soluna değdirilir ki çocuğun ağzının içinin her tarafı çiğnenen maddeyle teması sağlanmış olsun. İslam terbiyecileri bu adetin çocuğu bir alime götürerek tahnik ettirmek şeklinde icrasının uygun bir davranış biçimi olduğunu ifade etmişlerdir. Böylece yeni bebek ağzı dualı bir alim kişinin elinden ilk gıdasını almış olur. İlk dua. Çocuk dünyaya gelince ilk yapılan muamelelerden biri de duadır. Dua sadece tahnikten sonra değil, diğer zamanlarda hatta ileriki yaşlarda daima yapılmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ı sık sık ziyaret eder. Bu ziyaretler esnasında ya doğan çocukların kendisine takdim edildiği zamanlarda onlara bol bol dua ederdi. Bu bilgiler ışığında ebeveynler çocuklarını doğduklarından itibaren alim ve fazilet sahibi kişilerle bir araya getirerek hem dualarını almaya hem de güzel davranışlarından, sohbetlerinden istifadeye çalışmalıdır. Ebeveynler fiili duanın yanında çocuk doğmadan önce, doğum esnasında, doğduktan sonra ve her daim çocuklarına dua etmelidir. Çocuk eğitiminde duaya şiddetle ihtiyaç vardır. Zira dua ilahi müdahaleyi taleptir. Dua eğitimin temel ve en önemli usullerinden biridir. Duasız eğitim susuz çiçeğe benzer. Duasız eğitim Allah'ın mülkünde onun müdahalesi olmadan bir iş yapmak gibidir. Duasız eğitim özsüz, yönsüz ve rehbersiz bir faaliyeti andırır. 3 dua vardır. Bunların kabul olacağına şüphe yoktur. 1 numara mazlumun duası, 2 numara misafirin duası, 3 numara ana babanın çocuklarına duası.
Sürur. Kur'an-ı Kerim'de yeni doğan, doğacak çocuklarla ilgili mutluluk genellikle tebşir müjdelemek mastarıyla kullanılmıştır. Hz. İsmail aleyhisselam, Hz. İshak aleyhisselam, Hz. Yakup aleyhisselam, Hz. Yahya aleyhisselam gibi peygamberlerin dünyaya gelmesi bir sürura vesile olmuştur. Doğumda bir izhar-ı sürur, sevinç belirtisi gösterilir. Ayrıca çocuğu kalplerin meyvesi, semeretül kulüp ve gözün nuru, kurretü ayn olarak vasıflandıran sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun doğumunun büyük sevince vesile olacağını belirtmiş, hatta oğlu İbrahim doğduğunda azatlı kölesi Ebu Rafi'ye bir köle hediye etmiştir. Doğum vesilesiyle ziyafetler de verilebilir. Bu arada doğumun meşakkatinden kurtulan anneye geçmiş olsun demeli ve doğum sebebiyle tebrik edilmelidir. Bu doğumdan hemen sonra veya diğer günlerde de olabilir. Bir Müslüman kardeşinin çocuğu dünyaya geldiğinde onun sevincini paylaşmak müstahaptır. Ayrıca bebeğin dünyaya gelmesinde yardımcı olan evinin de dindar olması, hiç olmazsa çocuğu alırken besmele çekmesi gerekir. Bebek dünyaya gelirken helal ve haram ölçülerine de son derece titizlik göstermek yerinde bir davranıştır. İslam'da çocuğa isim koyma hakkı kime aittir? Bir defa bile olsa sesi duyulduktan sonra ölen çocuğa ad konulacağına, yıkanıp kefenlendikten ve namazı kılındıktan sonra defnedileceğine dair Ebu Hanife'nin içtihadı ile ölü de olsa bile ona ad konup yıkanacağını belirten Ebu Yusuf'un kanaati çocuğa doğduğu gün ad konulmasının gerekli olduğunu göstermektedir. Ad koymak için hadislerde tavsiye edilen akika kurbanı kesilecekse bunun doğumun 7. gününe kadar tehir edilebileceği, böyle bir merasim yapılmayacaksa daha önce ad koymanın uygun olacağı belirtilmiştir. İslam'da çocuğa ad seçme ve ad koyma hakkı babaya aittir. Baba ölmüş veya hukuki tasarruflarda bulunmaktan men edilmişse bu hakkı anne kullanır. Doğumundan önce babasını kaybeden Hazreti Peygamber'in adı annesi tarafından Muhammed olarak seçilmiş ve bu ad dedesi tarafından konulmuştur. Çocuğa ad seçilirken gayet titiz davranılması gerektiğini belirten Hazreti Peygamber, siz kıyamet gününde hem kendi adınızla hem de babalarınızın adıyla çağrılacaksınız. Bu sebeple kendinize güzel adlar koyun buyurmuştur. Başın tıraş edilmesi. Yeni doğan çocuğun başı tıraş edilerek saçın ağırlığınca altın ve gümüş tasadduk edilir. Bunu bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emretmişlerdir. Torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma efendilerimiz doğduklarında kızı Hazreti Fatma'ya başlarını tıraş edip ağırlığınca tasaddukta bulunmalarını emretmiştir. Yasin sütüyle büyütülmüş çocuklar.
Yeri gelmişken burada büyüklerin tatbik ettiği güzel bir edebi anlatmak faydalı olacaktır. Eskiden anneler çocuklarını emzirecekleri vakit güzelce abdest alır, kıbleye yönelir ve Kur'an'ın kalbi olan Yasin suresini okurlarmış. Devrin ünlü alimlerinden birisinin annesi olan Saliha bir hanımefendi çocuğunu emzirmek için her zaman abdest alarak kıbleye yönelip Yasin suresini okumaya başlarmış. Çocuk emdiği sürece okumasını sürdürür, bitirince bırakırmış. Böylece çocuğunu büyütmüş, her bakımdan yükselip alim ve fazıl olan oğluna bazen şöyle dermiş: Oğlum, fazileti hep kendinden bilme, ben seni Yasin sütüyle büyüttüm. Ömer bin Abdülaziz de Yasin sütüyle büyütülmüş faziletli kişilerdendir. Aradan asırların geçmesi önemli mi? Bugün de bu güzel edebin tatbik edilmemesi için bir sebep yok. O halde annelerimiz zamanla kaybettiğimiz bu güzel hasleti yeniden dirilterek faziletlerle donanmış evlatlara sahip olabilir. İleride de inşallah bu hayırlı evlatlarının hayır ve bereketini görürler.